Herkese selamlar. Öz şefkat molası pratiği için ufak bir hatırlatma yapacağım. Bu pratiği meditasyon gibi yapacağız. Ancak günlük yaşamda her ihtiyacınız olduğunda, zorlandığınızda informal bir şekilde yapabilirsiniz. Ve yavaşça meditasyon oturuşunuza geçebilirsiniz. Dilerseniz rahat bir bağdaş minderde, dilerseniz sandalyede, hiç fark etmez. Ve yavaş yavaş belki bir merkezlenmeyi hatırlayabiliriz. Belki ayakların yeryüzüyle teması ya da eller dizlerle temas ediyor mu? Ya da kalçalar minderle mi yoksa sandalyeyle mi yoksa zeminle mi temas ediyor? Ufak ufak belki beden farkındalığına verebiliriz dikkati. Ve devamında belki nefes nasıl şu anda? Belki ılık nefesler var, belki serin, belki sıcak, belki soğuk. Ya da nefesler hızlı mı? Bakabiliriz. Derin mi, yavaş mı, sığ mı? Ufak ufak da biraz farkındalığı nefese yönlendirmek şu ana daveti biraz daha kolaylaştırır mı sizin için? Ve pratikte eğer zorlanırsak her zaman nefese ya da bedene dönebileceğimizi hatırlayabiliriz. Zor bir pratik olursa sizin için belki dikkati nefese ya da bedene odaklamak pratik boyunca kolaylaştırma sağlayacaktır. Ve yavaşça öz şefkat molası için hayatınızda zor olan, şu anda sizde strese neden olan bir durumu düşünün. Örneğin bir ilişki sorunu belki, bir iş sorunu, belki maddiyat veya belki bir sağlık sorunu da olabilir bu. Lütfen büyük bir sorun değil. Çok şiddetli olmasın. Hatta şiddetli olmasın. Hafif ila orta aralıkta bir sorun seçin. Kendine şefkat becerisini öğrenirken kendimizi bunaltmak istemiyoruz. Bu çok önemli. on üzerinden üç dört derecede bir zorluk seçin şu anda. Ve bu zorluğu seçtikten sonra şu anda neler oluyor? Ne oluyor fark edin. Nasıl hissediyorsunuz? Bedeninizde neler oluyor bu zorluğu seçtikten sonra? Ve bu zorlanmayı görmeye, duymaya, duyumsamaya ve hissetmeye izin verin.
Bırakın belki bedende, zihinde, nefeste bu zorlanmayı düşünmek tezahür etsin. Ve şimdi kendinize yavaşça söyleyin. Bu zor bir an. Canım acıyor, zorlanıyorum. Bu mindfulness cümlesi. Diğer seçeneklerde bu acıtıyor veya bu iyi hissettirmiyor olabilir. Okey? Ve sonra kendinize tekrar yavaşça acı çekmek yaşamın bir parçası deyin. Bu ortak insanlıktır deyin. Yalnız değilim veya ben de veya diğerleri de benim gibi hissederler, zorlanırlar deyin. Ve şimdi ellerinizi kalbinizin üzerine yatıştırıcı veya destekleyici hissettiği yere koyun. Ve ellerinizin oluşturduğu hisleri fark edin. Belki kalbinizle temas ettiğindeki hisler nasıl fark edin. Ve kendinize deyin ki kendime karşı nazik olabilir miyim? Ve ihtiyacım olanı kendime verebilir miyim? İşte bu sorular sevgi dolu nezakettir. Belki de kendinize şu anda hangi nitelikte öz şefkat ihtiyacınız olduğunu sorabilirsiniz. Belki yin, belki yang. Belki yin diliyle kendimi olduğum gibi kabul edebilir miyim? Veya şu anda kendime şefkatle bakabilir miyim? Olabilir ikisi de. Ya da yang diliyle hayır, bu şekilde zarar görmeme izin vermeyeceğim. Veya değişiklik yapacak cesaret ve güce sahip olabilir miyim de diyebilirsiniz.
Ve yavaşça sizin için de uygunsa gözlerinizi aralayabilirsiniz. Belki ufak ufak esneyip gerinebilirsiniz ve kendinize zaman tanıyın. Ve belki ufak bir alan açın. Pratik üzerine düşünmek belki iyi gelir. Ya da ihtiyacınız varsa birkaç dakikanızı ayırın. Dilerseniz not almaktan çekinmeyin bu pratiğin sonucunda hislerle ya da şu anki eylemlerle hiç fark etmez.